Bir büyük nimet de yolda olmaktır benim güzel kardeşlerim. Yolda olmak çok büyük bir nimet. İnanın ki bundan daha büyük bir nimet yok. Ve yola çıkmak çok güzel bir şey. Yolda kalmak daha güzel bir şey. Yola yakışmak ondan biraz daha güzel bir şey. Yola başkalarını çıkarmak daha daha güzel bir şey, ama bu güzellerin hepsinden daha güzel bir şey var, o da yolda ölmek. Ve bütün sahabe efendilerimiz ki arkamızdaki dağ olan Ebu Eyyub el Ensari onların ilkidir. Ebu Eyyub el Ensari başta olmak üzere bütün sahabe-i kiram efendilerimizin en büyük sevdaları buydu. Evet, yola çıktık, yolda kalalım ve yolda ölelim. Bunun adı akibet endişesi. Bunun adı işi sonrasında güzel bitirmek. Son imzayı da son noktayı da güzel koyup o şekilde gitmek. İnşallah hepimizin gayreti, çabası bu olsun ve birbirimize bu noktada ne olur hem fiili hem kavli dualar edelim. Rüzgarlar şiddetli, dünya bütün cazibesiyle önümüzde. Bizi şeytan başka şeylerle ayartmaya çalışıyor. Şeytanın dostları başka başka kapılardan bize farklı şeyleri telkin ediyor. Biz burada tek başımıza bu mücadeleyi vermekte zorlanırız. Birbirimize sadık dostlar olarak yorulduğumuz yerde fer olmak, umutlarımızın bittiği yerde ümit olmak, böyle biraz nefesimizin tükendiği yerde birbirimize nefes olmak en büyük iş. O noktada da elimizden geleni yapalım da şu işi güzellikle bitirelim inşallah.